Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, şu anda e, Zincirlikuyu'da e, Huysuz Virjin'in e, mezarının başındayız. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bugün sevgili arkadaşlar buraya bir dua okumaya, Fatiha okumaya geldik ve e, Huysuz Virjin'in de e, misyonunu devam ettiren e, sanatçı e, Madam Marika da bugün e, Huysuz Virjin'e e, veda için, ona dua etmek için gelmiş. Biz de hemen kendisini görüntüleyeceğiz ve e, bakalım e, kendisi bundan sonraki e, Huysuz Virjin'in misyonunu nasıl devam ettirdiği konusunda bize açıklamalarda bulunacak. Arkadaşlar hemen e, Huysuz Virjin'e duamızı okuyarak yayınımıza başlıyoruz. Madam Marika, Allah kabul etsin, başınız sağ olsun.
Siz de sağ olun. Of of. Her şey boş gördüğünüz gibi. Hala inanamıyorum gerçekten. Hala şaka gibi geliyor bana. Ben inanın annem babam öldüğü zaman bile bu kadar üzülmemiştim. O benim için çok değerli bir sanatçı. O benim için bir ilham kaynağı. O benim idolüm. O benim taptığım, sevdiğim, Zeki Müren'le birlikte çok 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 sevdiğim, taptığım bir sanatçıydı. Şaka gibi. İnanamıyorum, bakar mısın? Şaka gibi yani.
Hemen çekiyoruz böyle mezarında. Huysuz Virjin'e, Seyfi Dursunoğlu'na Allah'tan rahmet diliyoruz biz de bir kez daha. Şimdi Madam Marika, işte dünya boş değil mi? Yani o kadar şovlar, şunlar bunlar, e, büyük bir şöhret, e, sevenler falan, herkes geride kalıyor.
Hayatım, evet. Evet. Yani bu herkes örnek olsun. Hiç kimse, hiç kimse parasını, pulunu, villasını, yatını, katını buraya getiremiyor. Onun için kalp kırmayacaksınız. Sevgiyle yaklaşacaksınız. Herkesi seveceksiniz. Bir sevgi kelebeği gibi herkesle böyle pozitif enerjiyle dolacaksınız. Onun için ben özellikle biliyorsun Şener, e, daha önce e, defnedilirken de geldim ama e, bir köşede siyahlar içerisinde giyindim ve e, seyrettim.
Doğru.
Beni tanımadılar.
Ha?
Sen biliyorsun, oradaydım yani.
Evet, evet. Bazı sanatçılar katıldı tabii cenazesine.
Ve evet, ben orada e, Yetersiz gördüm yani. Bence böyle bir duayen, böyle bir büyük bir sanatçı.
Sadece Gülben Ergen, e, Deniz e, Seki ve şey geldi, Armağan Çağlayan geldi ve e, gerçekten sanat dünyasından birçok isim gelmedi. Özellikle Emel Sayın'ın falan gelmesi bekleniyordu.
Bülent Ersoy'un da gelmesini beklerdim. Emel Sayın, Bülent Ersoy. Ama bir de şöyle bir şey var.
Çok vefasız değil mi? Çok vefasız sanat camiası.
Şöyle bir şey, vefasızlık ilgisi yok. Belki mesela ben e, şöyle düşünüyorum. O kadar üzülmüşlerdir ki belki e, bir Bülent Ersoy hanımefendi katlanamayacak kadar. Çünkü peş peşe annesi öldü, şu öldü, bu öldü. Belki e, sağlık durumu el vermedi. Onun için gelememişti. Burada ön yargılı olmamak lazım.
Anladım.
Ki e, Bülent Ersoy'un da Seyfi Dursunoğlu'nu ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Bir mazereti vardır diyorum. Ve Seyfi Dursunoğlu'na Allah rahmet eylesin diyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Türkiye'de Seyfi Dursun'un konseptini devam ettiren bir tek ben varım. Ben Nedim Uzun, İngilizce öğretmeniyim ve yıllardır Huysuz Virjin'in e, konseptiyle bu drag queen.
Drag Queen deniyor değil mi onun?
Dünyada bir Dame Edna vardır.
Drag Queen.
Dame Edna, Dame Adne yazarsanız, yani Dame Edna diye okunuyor.
Google'dan çıkıyor değil mi?
Dünyaca ünlü bir drag queen'dir. And, uh, bizim e, Seyfi Dursunoğlu Türkiye gibi bir ülkede, Türkiye'de gibi bir e, ön yargılı bir ülkede bu kadar büyük bir başarı elde etmiş bir sanatçıdır. Ben e, rahmetli babaannemle e, Seyfi Dursunoğlu'nu hep seyretmeye giderdik. Babaannem çok severdi Seyfi Dursunoğlu'nu. Biz Günay Restorantı, ben o zaman İngilizce öğretmeni Nedim Uzun'dum. Seyrederken büyük zevk alırdım. Ve böyle beynimde şimşekler, ah derdim ben de bir gün böyle sahneye çıksam böyle.
Şimdi onun misyonunu sen mi devam ettirmek istiyorsun artık? Bundan sonra tabii kendisi rahmetli oldu.
Hayatım, bir huysuz virjin bir daha dünyaya gelmez. Bir evet. Huysuz virjin olmaz. Ben nacizane bir şekilde elimden geldiğince Huysuz Virjin'in ruhunu yaşatmak, ondan bir parça, yani bir sahnede Katina'yı söylerken, kanto yaparken, efendim onun bir misyonunu devam ettirmek, onu seven milyonlarca hayran, ben de ondan bir parça bulsunlar istiyorum. Ben şu anda gerçekten çok üzgünüm. Daha söyleyecek laf bulamıyorum. Sen sorarsan da cevaplandırırım.
Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Hemen mezarı çekelim şöyle.
Ben bir,
Birazdan yayınıma devam edeceğiz yine yayınımıza.
evet şöyle bir su koyayım ona. Gel.
Evet, mezarını şu anda suluyor sevgili arkadaşlar. İşte Madam Marika. Üstadı
Evet.
Huysuz Virjin'in mezarını suladı. Biz de bir kez daha Seyfi Dursunoğlu'na, Huysuz Virjin'e Allah'tan rahmet diliyoruz.
Buradan daha iyi olur. Hangisi güzel son koyarsın.
Bu arada C H P e, İl Başkanı Doktor e, Canan Kaftancıoğlu da böyle e, çiçeğini göndermiş Huysuz Virjin'in mezarına sevgili arkadaşlar. İşte Madam Marika da bugün e, Huysuz Virjin'e veda ziyaretinde ve e, dua etmek amacıyla gelmiş. Biz de böyle Huysuz Virjin'in mezarını görüntülüyoruz. Bu arada tabii çok sayıda gelen çiçekleri de burada böyle görmektesiniz. Çelenkleri de görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, işte Madam Marika Huysuz Virjin'e duasını ediyor. Biz de kendisine tabii Allah'tan rahmet diliyoruz. Madam Marika, son olarak neler söyleyeceksin artık? Tabii bugün ziyaretine geldin kendisine. Çok üzgünsün, üzgün gördük seni. Bundan sonra sen artık şovlarına devam edeceksin. Artık, artık bir Huysuz Virjin yok Türkiye'de. Onun yerine sen bu misyonu üstlendin. Uzun yıllardan beri aslında drag queenlik yapıyordun ve bundan sonra da artık daha büyük omuzlarına yük bindi. Neler söyleyeceksin?
Şimdi şunu söylemek istiyorum Şener'cim. Hiç kimse bir huysuz virjin olamaz. Hiç kimse. Ben diyorum ki Huysuz Virjin'in misyonunu, yani elimden geldiğince nacizane, elimden geldiğince onu Madam Marika eğlence karakteriyle yaşatmak istiyorum. Yani Huysuz Virjin'in bir parçası Madam Marika'da, onu Madam Marika Huysuz Virjin'den bir ruh, bir parça taşıyabilirse ve Huysuz Virjin hayranlarına, Huysuz Virjin'in sevgisini, Huysuz Virjin'in hayranlığını insanlar bana da birazcık olsa Huysuz Virjin'i hissettikleri o güzel duyguların yüzde kırkını da hissetseler, beni de bağırlarına bassalar, Huysuz Virjin'i sevdikleri gibi beni de sevseler istiyorum. Çünkü ben de yıllardır Madam Marika eğlence karakteriyle ben de aynı konsepte programlar yapıyorum, sahneye çıkıyorum. Hatta beni çok benzetiyorlar, yüz olarak da benzetiyorlar. Seyfi Bey'in e, bu yaştaki hallerini. Benim de şu anda yaşım elli sekiz. E, Seyfi Bey'in elli sekiz yaşındaki altmış yaşındaki hallerini, yüzümü de çok benzetiyorlar. İnşallah kaderim de onun gibi olur. Bakın seksen yedi yaşında çok güzel bir hayat yaşadı. Çok rahat bir hayat yaşadı. Mücadeleler etti, hep başardı. İnşallah ben de Seyfi Bey gibi başarıya ulaşır. Onun gibi zirveye çıkar ve böyle güzel, böyle huzur dolu bir mezarda, huzur içerisinde e, yatarım diyorum. Çünkü ben onu çok seviyorum. Buradan ruhu şad olsun. Beni mutlaka hissediyordur, duyuyordur. E, ben onu elimden geldiğince Madam Marika eğlence karakteriyle Huysuz Virjin'i yaşatmaya çalışacağım. Ben ölünceye kadar da herkes Huysuz Virjin'le beni sahnede görüp onun ruhunu şad edecekler efendim.
Senin bedeninde. Evet, anlıyoruz.
Seviyorum Huysuz Virjin'i.
Hı.
Evet.
Huysuz Virjin'in de sevgili arkadaşlar işte görüyorsunuz. E, mezarını çiçeklerle donatılmış durumda. Zaten biz de biliyorsunuz defin törenine gelmiştik. E, Doktor Canan Kaftancıoğlu İstanbul C H P İl Başkanı ve e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da e, çiçek göndermişti. E, kendisinin cenaze törenine çelenk göndermişlerdi. İşte görüyorsunuz e, Seyfi.
Son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, söz sizde.
Huysuz Virjin bir devrimcidir diyorum.
Hı?
Böyle ön yargılı bir toplumda şu anda ön yargıların kalkması tabii tabii o herhalde.
Kolay değildi değil mi yaptığı iş? Bir de yıllar önce yaptı bunu Drag Queen'i.
O önümüzü açtı diyorum. O bir devrimciydi. O zor olanı, ümitsiz olanı, imkansız olanı başarmış ve drag queen kavramını Türkiye'ye getirmiş tek sevdiğim, taptığım bir duayendi. Onun için çok üzülüyorum ama bir yandan da üzülmüyorum. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü o şu anda cennette. O insanları neşelendiren, mutlu eden, o insanları yaşam sevinciyle, e, coşkuyla dolduran bir sanatçı. Onun şu anda cennette olduğuna, çok daha iyi bir yerde olduğuna inanıyorum.
Hı? Ruhu şad olsun diyorsun.
Kocaman Huysuz Virjin'e, Seyfi Dursunoğlu'na Allah rahmet eylesin diyorum. İnşallah biz de seksen yedi yaşına kadar yaşayabiliriz. Böyle güzel bir yerde inşallah bizi de gömerler. İnşallah benim de Huysuz Virjin gibi sevenlerim, hayranlarım aa, olur. Çok istiyorum.
İnşallah biz de e, umuyoruz çünkü gerçekten sen de e, sanat çalışmaları adına çok önemli çalışmalar yapan e, ve e, gerçekten sanatını çok seven, saygı duyan bir kişisin.
İnşallah.
Ben de tabii e, bu anlamda seni e, seyircilerle buluşturuyorum. Bizim Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak da görevimiz toplumun her kesiminden sanatçıya destek vermek, gerçek sanatçıya, yalnız e, affedersin soytarlara değil, sanatıyla e, var olan ve sanatına saygı duyan insanlara biz de saygı duyuyoruz ve her zaman Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak e, mu, mu, e, mutaassıp, mütedeyyin e, ve e, her ideolojiye e, açık e, yayınlar yapıyoruz ama sadece ve sadece şuna dikkat ediyoruz. Kırmızı çizgimiz şu, e, bölücülere asla yer vermiyoruz yayınlarımızda. E, bu ülkeyi seven, saygı duyan ve bu ülkenin e, geleceği ve birliği için çalışan, bu ülkenin he, renklerine yer veriyoruz.
Bütün renklerine bakın, bütün renklerine. Bu ülke bizim ülkemiz. Bütün renkleriyle, bütün e, efendim ötekileştirmek yok.
Ama sadece tabii
Birbirimizi seveceğiz, sayacağız, saygı duyacağız ve bu şekilde.
ülkeyi bölmeye çalışan hainlere, teröristlere bizim kanalımızda ve bizim gönlümüzde yerimiz yok. Yeri yok o insanların.
Huysuz Virjin'in hayranlarına kocaman kocaman öpücükler.
Aynen.
Huysuz Virjin benim taptığım idolümdü.
Hı?
Onun için nacizane bir şekilde inşallah ben de elimden geldiğince onun birazcık da olsa e, Ruhunu bedenimde taşıyıp sizinle buluştururum inşallah.
İnşallah diyoruz arkadaşlar. Biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak e, Huysuz Virjin'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Artık yayınımızın sonuna geldik. E, sana da sanat çalışmalarında başarılar diliyoruz. E, gerçekten e, e, bir e, Drag Queen olarak Türkiye'de Huysuz Virjin'in e, bence misyonunu devam ettirecek önemli bir sanatçısın. Yolun açık olsun sanat çalışmalarında. E, umarım sen de Türkiye'de hak ettiğin yere gelirsin diyoruz.
İnşallah.
Bu vesileyle bütün e, Huysuz Virjin sevenlerine e, ve ailesine bir kez daha e, başsağlığı diyoruz.
İnşallah.
E, Huysuz Virjin'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde artık yayınımızın sonuna geldik. Görüyorsunuz işte Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak her zaman İstanbul'da e, önemli çekimlere arkadaşlar yer veriyoruz. Ve sizler için bu çekimleri gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.